Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Elektrokimyasal pillerin artık son dersindeyiz ve pilin potansiyeline etki eden faktörleri mantığıyla inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Pilin tanımında demiştik ki kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren ve sisteme aktaran elektrokimyasal düzeneklere biz elektrokimyasal piller diyorduk, değil mi? O zaman bak ne yaptı? Pil çalışırken çalıştırdığı alete, artık o elektronik alet neyse ona ne aktardı? Enerji aktardı, değil mi? Elektrik enerjisi aktardı. O zaman sen pil tepkimelerini egzotermik tepkimeler gibi düşünebilirsin. 1, 2. Peki bu piller, ya hesapladığımız potansiyelleri hatırla, başlangıç potansiyellerdi ve en yüksek potansiyellerdi. Zamanla pil potansiyeli ne yapacaktı? Azalacaktı. Çünkü pili harcıyorsun sonuçta, değil mi? Pilin ürettiği potansiyel zamanla azaldı, azaldı, azaldı. Bir süre sonra o pil ne yapıyor? Bitiyor. Pil bittiğinde ne oluyor yani? Neden pil bitiyor? Neden bitiyor biliyor musun arkadaşım? Çünkü sistemde denge kuruluyor. Pil tepkimeleri denge tepkimeleridir. Denge tepkimeleri olduğu için denge kurulduğunda pil biter. Niye hocam? Çünkü düşünsene bak. Denge tepkimesi demek çift yönlü reaksiyon demek. Yani atıyorum bir miktar enerji açığa çıkarıyorsa o enerjiyi tekrar hemen kullanıyor, aynı miktar enerji. Onun için de ekstradan bir enerji üretememiş oluyor. Denge kurulduğu anda pil potansiyeli sıfır olur. Peki hocam biz bu potansiyeli artırabilmek için ne yapmamız lazım? Şunu yapabilirsin. Reaksiyon egzotermik mi? Evet. Isı ne tarafta? Ürünler kısmında. Peki dengeyi ürünlere kaydırsak, dengeyi ürünlere kaydırdığımızda açığa çıkan enerjiyi ne yapmış oluruz? Elektrik enerjisini artırmış oluruz. Bundan dolayı yaptığın herhangi bir etki sonucunda pil tepkimesinde dengeyi ürünlere kaydırıyorsan eğer, işte o zaman pil potansiyelini arttırmışsın demektir. Hemen bak aşağıdaki örneğe bir bakalım bak kardeşim. Mesela bir tane pil tepkimesi yazmışız burada. Etki eden faktörleri inceleyelim. Pilimiz ne? Çinko bakır pili. Çinko bakır pilinde Zn anot ve bakır artı 2, yani bakır da katot olarak görev yapar. Tamam. Peki yukarıda verilen pil tepkimesine göre 1. Anot kabına su ilave edilirse. Düşünüyorum şimdi. Anot kabına su ilave edilirse anot kabının hacmi arttı. Anotta kim var? Zn artı 2. Çünkü yükseltgeniyor değil mi? Anotta Zn artı 2 olduğu için Zn artı 2'nin derişimi azalacak. Peki bunun derişimini azaltırsan sen denge nereye kaydı? Ürünlere. Denge ürünlere kaydığı için pil potansiyeli ne yapar arkadaşım? Artar. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Yapacağın bir etki sonucunda dengeyi ürünlere kaydırıyorsan pil potansiyeli artar. Bak şimdi katot kabına su ilave edilirse demiş. Bu sefer de bakır artı 2 derişimini azaltıyorsun. Bakır artı 2 derişimini azalttığın anda ne yaptı? Denge girenlere kaydı. Denge girenlere kaydığı için pil potansiyeli ne yapacaktır? Azalacaktır. Başka? Mesela üçüncü işlem olarak Zn çözeltisinin yarısını dökmek demiş. Diyor ki yarısını dök, 3'te 2'sini dök, 4'te 5, 5'te 4'ünü dök, fark etmiyor yani. Ne yapar peki orada derişim değişir mi? Derişim değişmez. Yarısını istediğin kadar dök. Derişim değişmeyeceği için pil potansiyelinin etkisi yoktur.
Peki anot kabına sodyum sülfat ilave etmek. Şimdi şu tepkimeyi tekrar bir daha yazayım ben. Zn artı bakır artı 2 eşittir Zn artı 2 artı bakır. Peki anot kabına sodyum sülfat ilave ettiğinde şuradaki bilgiye dikkat et. ZnSO4 suda çözünmez diyor. Bu ne demek? Zn ile SO4 yan yana gelirse çöker. Peki Zn çökerse Zn artı 2 derişim ne yaptı? Azaldı. Zn artı 2 azaldığı için denge ürünlere kaydı. Pil potansiyeli arttı arkadaşım. Peki katot kabına bakır nitrat tuzu ilave etmek. Bakır nitrat ile ise suda çok çözünür. Şurası 2 olacak şöyle. Suda çok çözünür diyor. O zaman bunu ilave ettiğimiz zaman çözeltinin içerisindeki bakır artı 2 iyon derişimi artacak. Artır bakayım bakır artı 2. Bunu arttırdığım zaman denge nereye yürüdü? Ürünlere. Denge ürünlere kaydığı için pil potansiyelini ne yapacaktır? Arttıracaktır diyoruz. Bu ve bunun gibi etkinler. Mesela başka bir etki. Pil sisteminin sıcaklığının artırılması demiş. Burada hangi pil olursa olsun burada hiç fark etmez. Bu öncülde hiç fark etmez. Çünkü pil tepkimeleri egzotermik ya, bak artı ısıyı şuraya yapıştır. Sıcaklığı artırır mısın? Sıcaklığı arttırdığım anda denge nereye kayar? Denge girenlere. Denge girenlere kaydığı için pil potansiyeli ne yapacaktır? Azalacaktır arkadaşım. Anlaşıldı? Bir örnek daha yorumlayalım burada. Kalsiyum artı 2 H artı yine bir pil tepkimesi verilmiş. Kalsiyum yükseltgenmiş. H artı iyonları indirgenmiş. Demiş ki verilen pil tepkimesinde hidrojen gazının, şuranın altını çiziyorum bak, H artı iyon derişiminden bahsetmiyor. Hidrojen gazının basıncı artırılırsa. Peki bunların basıncını arttırırsam derişimi artar. Bunun hidrojen gazının derişimi artar. Dengeyi ne tarafa kaydırır? Girenlere. Denge girenlere kaydığı için de pil potansiyeli ne yapacaktır? Azalacaktır. Sonuç olarak dengeyi ürünlere kaydırır arkadaşım, pil potansiyelini artırmak istiyorsan. Hemen aşağıda bir tane örneğimiz var. Ne demiş bakalım? X ve Y çubuklar daldırılmış. Birinci kaptan su buharlaştırıldığında pil potansiyeli arttığına göre suyu buharlaştırdığında dengeyi nereye kaydıracaksın? Ürünlere. Peki şimdi X artı suyu buharlaştırdım ya, hacmi azalttım bak, yarısını dökmüyorum, suyu buharlaştırıyorum. Hacim azaldığı için X artı 1 derişimi arttı. X artı 1 derişimini artırdığında dengeyi ürünlere kaydırabilmen için buranın katot buranın anot olması lazım. Çünkü şöyle bir reaksiyon gerçekleşmesi lazım. Y artı X artı 1 eşittir Y artı 2 artı X katı. Şurayı 2 ile çarparsak reaksiyonumuz denk. Şimdi buraya baktığımda sen birinci kaptan suyu buharlaştırdığın anda hacim azalacak. Hacim azaldığı için X artı 1 derişimi artacak. X artı 1 derişimi arttığı için dengeyi nereye kaydıracağız? Ürünlere. Denge ürünlere kaydığı için pil potansiyeli ne yapacak? Artacak arkadaşım. Tamam. Peki X anot Y katottur. Hayır, tam tersi. Y anot X katot. Aktiflikleri Y büyüktür X'tir. Evet, bu doğru. Tuz köprüsündeki anyonlar. Anyonlar nereye akar? Anota. Burası birinci kap katot, ikinci kap anot. Yani ikinci kaba akması lazım. Bu ifade yanlış. Doğru cevabımız ne oldu? Yalnız 2 oldu.
Bir örneğimiz daha var. Pil şeması verilen elektrokimyasal pile aşağıdaki işlemler ayrı ayrı yapılıyor. Hangileri pil potansiyelini artırır? Şimdi bak burada hidrojenin anot, bakırın katot olduğu belli. Yani burada gerçekleşen reaksiyon şu. Hidrojen gaz artı bakır artı 2 eşittir 2 tane H artı artı bakır katısı. 1. Anot kabına NaOH ilavesi. Anot kabı hidrojen. NaOH ilave edersen OH ilave etmiş oldun mu? Evet. Peki NaOH'da buradaki H artılar nötralleşir ve H artı derişimini ne yapar? Azaltır. H artı azaltırsa denge ürünlere kayar, pil potansiyeli artar. Birincisi oldu. Katot kabına su ilavesi. Katot kabına su ilave ettim, hacmi arttırdım. Neyin derişimini azalttım? Bakır artı 2'nin. Bunun derişimini azaltırsam dengeyi girenlere kaydırdım. Pil potansiyeli azaldı, olmadı. Hidrojen gazının basıncını artırılması. Hidrojen gazı bak burada. Nerede? Girenlerde. Bunun basıncını artırırsan dengeyi ürünlere kaydırırsın. Pil potansiyelini artırırsın. Cevabımız ne oldu? 1 ve 2 oldu arkadaşım. Diğer bir örneğimiz. Yukarıda verilen elektrokimyasal pil düzeneğinde elektron akış yönü X elektrottan Y elektroda doğru olduğuna göre. Nereden nereyeydi? Anottan katoda. Burası anot, burası katot. Değil mi? Şöyle yazalım. Anot, burası da katot. Sol tarafta yükseltgenme, sağ tarafta indirgenme gerçekleşecek. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş bize. X anot, Y katottur. İfade doğru. Birinci ifade doğru. 2. X elektrodun yüzey alanı artırılırsa pil potansiyeli artar. Arkadaşım katının yüzey alanını arttırmak, katının derişimini ya da çözeltinin içerisindeki derişimini değiştirmeyeceği için yüzey alanının büyük olması, yamuk yumuk olması hiç fark etmez arkadaşım. Şeklin şemalinin hiç önemi yoktur. Dengeyi ürünlere ya da girenlere kaydırmayacağı için pil potansiyeline etkisi yoktur. İfade yanlış. Sıcaklık artırırsa pil potansiyeli azalır. Bu her zaman doğru demiştik, hatırla bir önceki örneğimizde. Dengeyi çünkü nereye kaydırır? Girenlere kaydırır. Doğru cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. Diğer bir örneğimiz. Diğer örneğimiz diyoruz. Son bölüme geldik artık. Lityum pilleri. Lityum pilleri aslında günlük hayatta kullandığımız piller arkadaşım. Adı üstünde lityum bulunuyor içerisinde. Lityum artı iyonlarının indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerinde aktif olarak rol aldığı pillere lityum pilleri denir. Bu pillerde negatif elektrot, negatif elektrot pillerde negatif elektrot anottur, pozitif elektrot katottur. Grafit içinde lityum pozitif elektrot olarak da yani katot olarak da bazı geçiş metallerin oksitleri. Bak şekli göstermeye çalışayım. Aha bu. Şekil bu. Buna biz lityum pili diyoruz arkadaşım. Şimdi şurası lityum susuz elektrolit olacak şurası. İçerisinde ne var? Lityum artı iyonları var. Burada ne gerçekleşiyor? Lityum yükseltgenme gerçekleşiyor. Bu kapta da indirgenme gerçekleşiyor arkadaşım. Ve sürekli bu devir daim içerisinde şarj edilebilir piller süreci içerisine girmekte lityum piller. Peki bu pillerin çalışma prensibinden daha çok neyi bilmen gerekiyor senin? Bu pillerin nerede kullanıldığını veya özelliklerini işte. Bu piller Tekrar şarj edilebilir piller midir? Evet. Enerji yoğunlukları yüksektir. Zehirli değillerdir aynı zamanda bu vatandaşlar. Elektrikli otomobillerde, küçük ev aletlerinde, elektrikli bisikletlerde, cep telefonlarında, bilgisayarlarda, tabletlerde bu pil. Bak günlük hayatta kullandığımız hemen hemen bütün elektronik eşyalar için kullandığımız pillerin yapısında lityum piller vardır. Çünkü en önemli özelliklerinden bir tanesi de uzun ömürlü ve yüksek verime sahip olmasından kaynaklı bir durumdur arkadaşım. Pahalı olması, yüksek sıcaklıkta bozulması ve aşırı yükleme sonucunda kapasite kaybı yaşaması da dezavantajı. Yukarıdakilere baktığın zaman bu kadar avantajın yanında aşağısındaki en alttaki dezavantaj çok da göze görünmeyecek bir avantajdır diyoruz. Ve pilleri bitiriyoruz. Ne kaldı? Kimya ve elektrikte elektroliz kaldı. Son bölümümüz kaldı. O bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.